Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi arkadaşlar Vestel neymiş modeli bakalım. Abi V tab dokuz nokta yedi Pro cihazı arkadaşlar ne YouTube'a giriyor, ne oyun oynuyor biliyorsun, ne hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyorsun değil mi abi? Şimdi arkadaşlar benim e, size vereceğim yöntem sayesinde bakın aşağı yukarı e, aşağıda link paylaşacağım sizinle. Yani inanın arkadaşlar aşağı yukarı bir on tane on beş tane ben bir oyun hazırladım bu cihazlar için. Ee, sizin de işinizi görecektir. Hiç olmazsa yani çocuğunuza verin, YouTube'a girsin. Hiç olmazsa oyun oynayabilsin. Kenarda duruyordur muhtemelen. Çünkü biliyorsunuz ki hiçbir şekilde Google Play'e de girmiyor. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu yüzden ki e, cihaz kenara atıl bir şekilde kalmış şekilde duruyor. Şimdi cihazın abi şeylerine, oyunlarda arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Varsa sizin de elinizde Android dört sürümüne uygun bildiğiniz güzel oyunlar varsa e, aşağıda açık, e, yorumlar kısmına yazarsanız onları da biz ekleriz arkadaşlar. Herkes faydalansın ve bu şekilde bir Android dört oyun, oyun e, sistemi kuralım istiyorum. Güzel bir e, topluluk olsun arkadaşlar. Ben görüyorsunuz şu an ben elimdeki var olan güzel oyunların hepsini ben burada size paylaşacağım. Sizin de işinize ve ayrıca arkadaşlar YouTube'a girebileceksiniz. Yani YouTube'a girebilecek şekilde olacak. Onu da söyleyeyim size. Bakın içinde yok yok yani çok güzel eski eskilerden arkadaşlar biliyorsun Hagar vardı, ne bileyim Street Fighter vardı. Vardı vardı yani biliyorsunuz. <clears throat> Efendim Hakan? Tamam zaten onun YouTube La YouTube'unu kuruyordum. Bekle şimdi getiriyorum onu hemen. Tamam. YouTube'unu şu an kur bitmek üzere getireceğim. Diyecek tamam bekle, bitti zaten, bitti. Hadi getireceğim. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. Moy var, ne bileyim işte oynayacağız Street Fighter var. Ne bileyim Candy Crush var. Android dörde uyumlu arkadaşlar oyunlar, ben derlemesini yaptım. <clears throat> Aşağıda size paylaşacağım. E, sizin de aklınıza gelen güzel oyunlar varsa siz de bizimle paylaşırsanız ben de arkadaşlar linkin içine dahil edeceğim. Böyle Candy Crush var. Candy Crush normalde hani yüksek versiyonları çalışıyor ama Candy Crush'ın ben Android dört sürümünü buraya yüklemişim mesela, öyle söyleyeyim. Android dörde uyumlu oyunları söylerseniz e, biz de buraya ek yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir Android dört oyun e, grubu kuralım bence.
Herkes faydalansın. Ayrıca YouTube'a da girebileceksiniz. Onu da söyleyeyim. Bunu bak şu Cadillac Dinosaurs arkadaşlar. Eskilerden isteseniz de bilgisayarda oynayamayacağınız oyun arkadaşlar. Cadillac Dinosaurs. Bakar mısın arkadaş? Şu oyuna bakar mısın? Bak start veriyorum. Bak göstereyim. Görüyor musun? Abi bu oyun neydi zamanında hatırlıyorsunuz değil mi? Abi güzel oyunlar yükledim. Gerçekten hani efsane oyunlar yükledim arkadaşlar. Beğeneceğinizi umuyorum. Bak. At, hatırlamışsınızdır muhtemelen. Yani bu oyunları bakın arkadaşlar tablette oynuyorsunuz ha. Dikkatinizi çekerim yani. Bakın Android dört sürümünde oynuyorsunuz yani. Ya. Şu. Bak, bombayı al abi şuradan. Hoppa. Go go. Bombayı şimdi atacağım, bak nasıl patlatacağım şimdi bak. Oo. Helal. Abi fena, ben bunu var ya çok fena oynadım bu oyunu ya. Gerçekten mükemmel bir oyundu aslında. Zamanın en iyi oyunlarından e, biriydi. Mame biliyorsunuz arkadaşlar. En güzel oyunlarından biriydi. Yavaş. Ya sen ne yapıyorsun arkadaş? Sen bıçakla mı beni deşeceksin ya? Üf, Allah.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Abi müşteri geldi. Dövüyorlar beni ya. Abi görüyorsun değil mi bak. Android bak dörtte oynadığın oyuna bakar mısın? Evet, durum bu arkadaşlar. Hemen çıkalım. Ben size diğerlerini göstereyim. Buraya yüklemiştim bak oyunları. Buradan ne yükleyebilirim? Daha birkaç tane daha. Final Fight. Oo, on numara oyun arkadaşlar. Ama bu problemli sanırım.
Babaannem babasını sorar. Babaannem, babaannen istedi benden zaten.
Herhalde bu çalıştırmadı galiba. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Ama sonuçta çalıştı mı? Çoğu çalışıyor arkadaşlar. Evet. Neyse işte. Ben size paylaşacağım arkadaşlar. Onları siz de kurup cihaz indir. Ha, sekiz nokta bir. Evet. sekiz nokta iki mi acaba? Evet, flash'tan aktarıyorum da bu galiba yerinden çıktı arkadaşlar. Neyse. Bakın şimdi YouTube YouTube'a nasıl gireceksiniz? Şimdi ilk önce bir e, bağlanalım Wi-Fi'ye.
Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakalım YouTube açacağız arkadaşlar şimdi. Yüklenmesini bekliyorum. Arkadaşlar ben size bu uygulamayı paylaşacağım. Onunla girebilirsiniz. Bu daha doğrusu oyunlar içinde bu YouTube uygulaması da mevcut arkadaşlar. Bu YouTube'a bakın. Şimdi şey açıldı. Diyor ki istersen yeni versiyon var, kurabilir misin diyor. Tamam, önemli değil, biz kurmayalım. Evet arkadaşlar bakın. YouTube'a girdik gördüğünüz gibi. Evet bakın YouTube'a girmeyen tableti biz YouTube'a soktuk arkadaşlar. Daha yeni giriş yapıyor şu an, yükleme yapacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube'a da bu şekilde girebilirsiniz. Yani cihazları çöp etmenize gerek yok arkadaşlar. Şurada yeni güncel sürüm bir şey dedi. Geç abi. Tamam, biz YouTube'u açtık arkadaşlar. Gerisi önemli değil. Oyunlarımızı da kurduk beyler. Bakın Angry Birds var, Blood Bros var. Hatta G T A var arkadaşlar. Online G T A var. Cadillac Dinosaurs var. Ee, Kung Fu var, Street Fighter var, Super Bomberman. Burada arkadaşlar yüklemediğim bazı şeyler daha var. O yüzden e, şu an arkadaşlar yüklediklerimi size gösterdim. Siz de istediklerinizi yükleyebilirsiniz.